Şu an Sueno Golf Club'dayız. Antalya Belek'te, Sueno Otel'in bünyesinde. Emrah Boyraz ben. Ankara Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi okudum. Kariyer meslek olarak anlatayım. Daha sonra yine aynı üniversitede master yaptım. Bu süreçte çeşitli golf sahalarında farklı yabancılarla birlikte çalışma fırsatımız oldu. Daha sonra da buranın şantiye inşai aşamasında başladık. Bugünlere kadar geldik. Yaklaşık 17 yıl bitti herhalde. Greenkeeper çok şey yapar. Bu sahaları 12 ay kaba tabirle yeşil, daha olması gereken tabirle golfçünün oynayabileceği standartta tutar 12 ay boyunca. Green dediğimiz Greenkeeper ismimiz de oradan geliyor. Greenlerimiz her zaman iyi olmalı, pürüz olmamalı. Sabah çok erken başlarız. Sabah sahayı kontrol etme fırsatımız olur. Hastalık, zararlı vesaire bunları görebiliriz. Sabah kontrolleri olmazsa olmazdır. Çok fazla makinelerimiz vardır. Farklı özel makineler. Onlardan anlamak, takibini yapmak olmazsa olmaz. Personel hakeza buradadır. Biz resort sahalardayız. Avrupa'dakiler gibi membership sahalar değil buralar. Sabah çok erken saatte ve tüm gün oyun olduğu için biz çok personelle sabah erkenden başlamamız gerektiği için personel yönetimi önemli. Bu işin olmazsa olmazı canı, kalbi, sulama sistemini iyi bilmek lazım. Yani hem personel yönetimi, hem agronomistlik, hem makine yönetimi bir arada herhalde olması gerekiyor. Teknolojiyi takip etmek lazım. Sahayı kurduğumuz günkü gibi değil, eski fotoğraflara bakıyoruz. Hem biz görüntü anlamında değiştirmişiz, hem teknoloji anlamında değişmiş. Artık makineler hakeza çok hızlı ilerliyor. Hibrit makinelere geçildi. Artık şimdi robotlar kesmeye başladı. Yani dünyada 6 tane robot gönderip 18 green'i biçip gelebilen sahalar var. Bunlar konuşuluyor şu an. Yani elektrikliye geçerken birden robota geçer olduk. Bunları da yakalamak lazım. Türkiye çünkü golf konusunda, golf saha kondisyonları konusunda ve oyuncu sayıları konusunda dünyanın birçok yeriyle yarışır. Çoğundan daha iyi durumda. Golf saha kondisyonları benim saham diye değil, bütün Belek, bütün Türkiye Avrupa'nın tamamından çok daha iyi kıvamda, durumda. Amerika'nın da yine kuzeyinden, ortasından çok daha iyi Florida ve Kaliforniya'nın sahalarıyla yarışacak durumda. Ve onlara göre çok daha yoğun oyuncu sayılarına sahibiz. Bu kondisyonu da tutmak için de devamlı eğitilmek lazım, devamlı görmek lazım. Hani çok gezen, çok okuyan, biz hem okuyoruz hem çok gezmemiz gerekiyor. Başka sahaları gezmemiz gerekiyor. Fuarlar, eğitimler derken teknolojiyi takip etmemiz gerekiyor. Greenkeeper'lar dünyanın her yerinde ufak çaplı da olsa, geniş çaplı da olsa arkadaşlıklarımız var, gruplarımız var, forumlarımız var. Oralarda yazışıp haberleşiyoruz. Biri bir şey yaptığı zaman diğeriyle paylaşıyor. Türkiye'de zaten 10-15 kişiyiz ve hepimiz çok iyi arkadaşlarız.
Bu şekilde geliştirmeye çalışıyoruz bakın. Sağ olsun patronlarımız destek veriyor mümkün mertebe. Biz de onların yüzünü kara çıkartmıyoruz. Dönem dönem bizim personellerimizle hem çok yakınızdır, sıkı fıkıyızdır. Şaka yaparlar, dalga geçerler diye çimlerle konuşuyor musun falan diye. Hani bakmak görmek arasındaki farktan belki daha öte bizimkisi. Çimle hemhal oluyoruz. Böyle olunca da bunun sonucunu da almak güzel. Burada bir nevi bir tarım var zaten, bir üretim var. Bu da devamlı bakmayı, görmeyi, ilgilenmeyi ya da anlık fikir yürütmeyi gerektiriyor. Anlık karar almayı gerektiriyor. Aquamaster, Serdar Beylerin bayisi olduğu, distribütörü olduğu fıskiye diyelim, fıskiyelerin yerleşimi ve bu büyük gölde bizim 20 tane buna benzer gölümüz var sahada. Bu göldeki yerleşimleri ve onların özel nozullarının seçimine göre farklı şekilde su püskürtmesini dizayn etmişlerdi ve bunu göndermişler. Benim haberim bile yoktu. Ve o bahsettim ya Pirelli'nin takvimi gibi bunların takvimine girmeye hak kazanmış bizim resmimiz zamanında. Çok 10 yıl oluyordur daha önce belki. Orada bir küçük bir plaket şeklinde bir ödül almıştı ve bu hiç beklemediğiniz bir ortamda Amerika gibi bir yerde gurur verici olmuştu, hoş olmuştu. Bunlar da bizi tabii biraz daha tetikliyor bu işi daha sarılmak için, daha iyi yapmak için. Normalde sahalarımız yazlık çimimizle kışlık çimimiz ayrı çimler. Kışlık çimi adı üstünde Ekim ayı, Ekim'de ekilir. Ben bunu Ağustos'ta ekmek istedim bir yıl. Yönetimle görüştüm. Eylül-Ekim ayında iki saha olduğu için birini Eylül'de birini Ekim'de kapatıp ekip hazırlayıp açıyorduk. Ve çok sıcak oluyordu her zaman olduğu gibi. Özellikle Eylül ayı. Ben bunu Ağustos'ta da yapabileceğimi düşündüm. Bir yıl denedik, sonraki yıl geliştirdik falan derken 4-5 yıldır bunun üzerine çalışıyoruz ve son 2 yıldır, 3 yıldır böyle yapıyoruz. Allah'a şükür başarılı oldu. Eylül-Ekim ayında bu sahalar full. Misafir varken kapatmak zorunda kalıyoruz. Kapatmamak için daha fazla gelir olsun, Türk turizmine daha fazla katkı sağlansın diye böyle bir şey yaptık. Yaklaşık bu da 10.000 round golfçü daha demek. Bu en azından benim sahamda. Bütün sahalarda belki yavaş yavaş zaten geri çekmeye başladılar. Denenebilir. Biraz burada Ar-Ge gibi yapıyoruz bütün arkadaşlarımızla birlikte. Çok şükür bir sıkıntı olmadı. Sadece biraz daha hassas bakıyoruz konuya. Yaz olduğu için kışlık çim yetiştiriyoruz. Yani Afrika'da kutup ayısı beslemek gibi. Hastalanmasına karşı biraz daha tedbirli davranıyoruz. Gece gündüz ilaçlamalarını yapıyoruz. Biraz fazla tohum stoğu yapıyoruz. Yurt dışından geliyor çünkü tohumlarımız her zaman bulamıyoruz. Yedekte bulunduruyoruz ki bir şey olduğu zaman acil müdahale edelim. Onun haricinde şu ana kadar yüzümüzü kara çıkarmadı diyelim. Çok şükür başarılı olduk elhamdülillah. Ben üniversitede okurken Gloria Golf'te staj yapmıştım. Çimi çok sevmiştim. İstanbul'a aşığıydım. İstanbul'da bir rulo çim üreten firmada iş bulmuştum. Hem İstanbul oldu hem çim oldu. Sonra golf sahaları benim rüyalarıma girmeye başladı. Baktım ki olacak gibi değil, ben golf sahalarına döndüm. Bu arkadaşlara da biraz o süreçte tabii ki bir tıp fakültesi gibi değil. Yani çıkınca atanacaksınız gibi bir şey olmadığı için ziraat mühendisliği ve dünyada çok çok iyi bir yerde. Avustralya bütün kapılarım açıktır der ziraat mühendislerine yıllardır. Türkiye'de bunu artık o hale kendimiz getirmeliyiz. Ziraat mühendisi arkadaşlara okumaları esnasında kesinlikle biraz dikkat etmelerini istiyoruz.
Mezuniyetten sonra ne yapacakları açısından biraz vizyonlu davranmalarını tavsiye ediyorum. Ve bizim mesleği kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim şu an 2 tane asistanım var. Yeni aldık. Daha önce 3 tane asistanım şu an dünyanın çeşitli yerlerinde greenkeeper'lık yapıyorlar. Bu bizim için sadece gurur. Bir tanesi Irak Erbil'de golf sahası projesinde şu an. Hatta o aynı zamanda peyzaj mimarımızdı burada. Onu gönderirken ben ölmezsem ve internet kopmazsa sana buradan yardım edeceğim diyerek göndermiştim. Çok şükür bir sıkıntı olmadı. Hala devam ediyor 3 yıldır. Bir tanesi Rixos Otellerinin projesinde Kazakistan Aktau'da. Orada şu an golf sahasında. Yine burada bizim asistanımızdı. Bir tanesi de İstanbul Ataşehir'de. Bazen arar sorarlar, bazen hal hatır sorarlar, bazen bilmediklerini sorarlar. Bu da bizim için gurur. Şu an 2 tane daha yetiştiriyoruz, yeni aldık. İnşallah onlar da kah burada, kah başka yerlerde iyi yerlere gelirler diye ümit ediyoruz. Güzel bir meslek, çok zor, çok ağır. Benim önceden saçım vardı bu arada. İşte bu meslekten sonra böyle oldu. Ağır bir meslek ama hem de zevkli bir meslek. Meyvesi olan bir meslek. Yani yaptığınızın sonucunu almak çok güzel bir şey. Gelişmeye açık bir meslek. Devamlı geliştiriyorsunuz. Yoksa hep aynı şeyleri yapmak biraz sıkıcı olabilir her meslekte olduğu gibi. Kesinlikle tavsiye ediyorum ziraat mühendisi arkadaşlara. Bizlere geliyorlar zaten teknik gezi adı altında otobüslerle bazı üniversitelerden. Onlara kısa konuşmalar yapıyoruz bazen. Kartımızı dağıtıyoruz. Her konuda, kah bizim meslek, kah başka konuda destek verebiliriz diye. İnşallah iyi yerlere gelirler onlar da. Golf International bu işte çok eski ilk. Hem saha yapımı hem sonrasında makine hem A'dan Z'ye anahtar teslim bir golf kulübü kuruluşu ve işletimiyle ilgili her konuyu danışabileceğiniz bir firma. Bu işi geliştirme açısından da bir adım önde gidiyor. Tabii ki hem de Toro'nun bayisi olması sebebiyle bu konuda çok iyi çalışıyoruz. Yani çok da yoğun çalışıyoruz. Partnerimiz, servis bayimiz diyelim ama ailemiz artık. Çünkü 20 yıldır aşağı yukarı ben çalışıyorum. Daha eski geçmişi de var. Burada mesela benim sulama sistemim ve makinelerim tamamen Toro paket. 112'yi aramak gibi Toro'yu aramak ya da Golf International'ı aramak bizim için. Ve sağ olsunlar onlar da gece gündüz destek verirler. Tek olmalarına rağmen tekel değiller. Bize de gayet açıklar, gayet destekler. Bu konuda bir problemimiz olmuyor. Yani onlara sorun bizle ilgili bir <laughs> problemleri var mı? Çünkü gece gündüz bazen çok zorluyoruz onları. Sağ olsunlar onlar da destek veriyorlar yani. Bu bir başarı öyküsü bence. Başından beri de yanındayız, arkasındayız, desteğiz diyebiliriz. Bir dahiliyetimiz olmadı belki ama hikayeyi biliyoruz. Bu bir başarı öyküsü. Hem Golf International için hem Türkiye için önemli. Ve bu daha işin fragmanı bence. Daha ilerisi de olacak inşallah. Bunun ihracatı olacak. Daha Amerika'daki fuarlara katılıp işte daha dünyadaki golf sahalarına yayılması olacak ki yavaş yavaş o kıvamda.
Ve tek golf arabası olarak da ilerlemiyor. Yani shuttle araçlar vesaire olarak ilerliyor ve bu hiç böyle bakmadığımız bir konu ama dünyada çok fazla kullanılıyor. Yani sipariş yetiştirilemeyen bir sektör ve Golf International çok iyi bir atılım yaptı bu konuda. Biz de sınırsız desteğiz. Elimizden ne gelirse duacılarız. Biz ne yaparızı anlatmaya çalıştık. Zannediyorum diğer arkadaşlarla da iyi görüşme fırsatımız oldu. Bu şekilde böyle bir durum var, böyle bir sektör var. Benim annem bile beni okuttu, büyüttü, mesleğimi söyleyeyim, Greenkeeper diyemiyordu. Diyemediği bir meslek var Türkiye'de. Golfçü sayısı açısından çok geniş bir alana hitap ediyoruz. O yüzden inşallah daha fazla golf sahaları yapılarak daha iyi yerlere gelmesini ümit ediyoruz.